Artı 49'dan hepinize merhaba. Avrupa'ya seyahatte yeni kurallar. Turkovac aşısına izin yok. Avrupa Birliği 1 Şubat'tan itibaren geçerli olmak üzere ülkeler arası seyahat için yeni kurallarını açıkladı. Buna göre Turkovac, CoronaVac ve Sputnik V aşısı olanlar aşı yaptırmamış sayılacak. İşte seyahat için Avrupa Birliği'nin belirlediği yeni korona kuralları. Avrupa Birliği'nin tanıdığı aşılardan birini yaptırmış olmak. Yaptırdığı aşıları dijital pasaport ile kanıtlamak. İki aşı sonrasında yine Avrupa Birliği'nin tanıdığı üçüncü bir hatırlatma dozu aşısını yaptırmış olmak. Bu aşıyı yaptıranların Avrupa Birliği ülkeleri içinde dolaşım serbestliği olacak ve test istenmeyecek. Sadece iki aşı olan kişilerde ikinci aşının üzerinden 270 gün geçmiş ise kişi aşılanmamış sayılacak. Koronavirüse yakalanıp atlatanlar atlattığı süre sonrası 6 aylık serbest dolaşım hakkına sahip olacak. Almanya'da ise bu süre 3 ay olarak belirlendi. Tır sürücüleri, sağlık sorunları nedeniyle seyahat edenler, denizciler ve 12 yaşından küçük çocuklarda sadece PCR testi yeterli olup diğer koşullar aranmayacak. Hiç aşı yaptırmayan ya da Avrupa Birliği'nin tanıdığı aşıları olmayanlar ülkeye girişlerde PCR testi yaptıracak ve karantinaya girecek. Test yaptırmak istemeyenler ya da şüpheli görünenlerin ülkeye girişleri engellenecek. Sinovac, Sputnik V ve Turkovac aşıları Avrupa Birliği tarafından tanınmıyor. Bir haberimizin daha sonuna geldik. Gelişmelerden haberdar olmak için lütfen YouTube kanalımızı takibe alın ve bildirimleri açmayı unutmayın.